Sevgili dostlar, burası Gençlik Parkı. Türkiye'nin en bilinen parklarından birisi. İstanbul'da Gülhane Parkı, Ankara'da Gençlik Parkı. Ünlü parklar arasında Türkiye'nin. Atatürk döneminde bin dokuz yüz otuz altı yılında yapına, yapımına başlanmış. kırk birde falan bitmiş ve hizmete açılmış. Bataklık bir alan kurutularak Ankaralılar için bir gezinti alanı oluşturmak amacıyla parka dönüştürülmüş bir alan. Şu bugün on altı Haziran iki bin yirmi üç, sakin sabah saat on bir civarı Ankaralıları serin havasıyla bekliyor. Henüz tam yaza hazırlanmış değil. Örneğin havuz kısmının hazırlığı tamamlanmış değil. Gölgeliği bol bir park. Bu ağaçların ciddi bir kısmı parkın yapıldığı bin dokuz yüz otuz altı yılında ekildiği için tarihi değere sahip ve kesimine kesinlikle izin verilmiyor. Hastalandığı zaman tedavisi sağlanıyor. Hatta kurusa bile tamamen kesilmiyor. Parkta Luna Park da mevcut. Parkın geniş bir havuz alanı da var. Yaz ortasında fıskiyesi de çalıştırılıyor.
Gençlik Parkı hem yeşil hem yürüyüş alanı, bisiklet alanı olan dinlendirici bir yer. Bir ara aşırı derecede bakımsız ve sahipsiz bırakılmıştı. Asayiş ve güvenlik sorunu vardı. Ancak daha sonra tekrar ele alındı. Ve şu an adım başı güvenlik görevlisi var, bahçıvanlar var, görevliler var. Yeniden düzenlendi. Gayet güzel bir yer. Çok güzel bir görüntü. Bu arada parkın yaza hazırlanması için çalışmaları da sürüyor. İşte belediye çalışanları çiçek ekiyorlar. Burası parkın Ulus tarafından giriş kısmı. Demin demir yolları garın olduğu taraftan giriş yapmıştık. Devam ediyoruz.
Ankara'nın simgesi kabul edilen çift renkli göze sahip kedi. İşte burası da Merkez Bankası Genel Müdürlüğü'nün olduğu bina. Şu an Türkiye'nin kaderinin belirlendiği, ekonomik olarak belirlendiği yer. Banka parkın hemen yanı başında. İşte yine o büyük ağaçlardan, tarihi değeri önemi olan ağaçlardan bir bölüm. Gençlik Parkı'nın bir de Türkiye hafızasında çok önemli bir yeri var şöyle. Özellikle bin dokuz yüz elli ile seksen veya doksan arası burada askerlik yapanlar mutlaka bir şekilde yolları buraya düşmüştür ve siz Ankara'ya geldiğinizi söylediğinizde Gençlik Parkı'na gittiniz mi diye size, size sorarlar. Buradaki hatıralarını anlatırlar. Zira hafta sonları askerler, erler izinlerinin bir kısmını burada geçirirler dinlenmek için. Parkın doğusunda veya kuzey tarafında Ulus, güney tarafında Gar var. Tam batı tarafında ise on dokuz Mayıs stadı var. İşte giriş kapısı ileride görülüyor. Anlatacaklarımız bu kadar. Daha geniş anlatılabilir ancak süremiz bununla sınırlı. Hoşça kalın.